Dostlarım yeni bir videomuza hoş geldiniz. Cumhuriyet'te bangır bangır ilerliyoruz. Ee, şu an zaten YouTube'umuz ve Twitch'imiz tamamen birebir güncel. Ee, videolar inşallah yine hız kesmeden devam edecek. Güzel bölüm sizlerle.
Hadi bakalım başlasın.
Dostlarım evet, çok fazla değişiklik var. Ee, çok fazla değişiklik var. Ee, çarımız yüz on mesela, böyle bir değişiklik söyleyebilirim size. İtemlerde gördüğünüz üzere e, bayağı bir değişiklik var. Dediğim gibi çok fazla bir tatil sürecine girdim. E, oyunu tabii ki salmadım ama e, yayın ve YouTube kısmını e, bıraktım. Yani bıraktım demeyeyim de bir süre işte yapmadım bu işlemleri. E, şimdi geri döndük. E, size göstereceğim neler var. Ateş ayakkabımızın sekizi var arkadaşlar. Kemerimizin dokuzu var. E, kolyemiz biliyorsunuz zaten altı metre on kritikti. Bunun efsununu biz getirmiştik. E, Bugi Beyciğim de abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederiz. E, Twitch'e de hepinizi bekliyoruz. E, burada bileziğimiz sekiz yapmıştık arkadaşlar en son. E, o da dokuz oldu. Canavarlı zırh ürettik. Efendim e, kapşonumuzu zaten halletmiştik. E, kıymetli dostlarım, küpemizi halletmiştik. Bir de titan alındı arkadaşlar. E, titan kalkanımız da yeni. E, yenilikler olarak bunlar var. E, halletmemiz gereken bir yayımız var. Yıldız hazinemiz var. İşte meleğ sandıklarımız vesaireler var. Şimdi size bir meleğ hasarını göstereceğim. E, zaten daha yapacağımız işleri yaparken mesela bunun sekizi iyi değil. Onu halledeceğiz. E, efendim metallerimiz var. E, bunun elementi de atıldı arkadaşlar. Artı beş buz geldi. Artı beş buz kötü ama S T R'sine dikkat ederseniz S T R'si çok güzel. E, S T R'si gerçekten şahane. Oralarda iyi gidiyoruz. E, Çar'ın damage'ini, yeni meleğ hasarımızı size göstereyim. E, buradan başlayalım, devam edelim. Tabii ki daha upgrade koyacağız Çar'a. Dostlarım yeni hasarımızı görelim bakalım. Savaşı başlat. <clears throat> Ürünlerimizi giyelim tabii ki, hasar kombinimizi. E, petimizi, porkimizi çağıralım. Simyamızı açalım. Ürünlerimizi basalım. Beşlik enerji falan kullanıyorum. Şu an aşırı agresif değil arkadaşlar kombinimiz. Hani onu da söyleyeyim. E, altı K'yı görüyoruz ama. Bence güzel bir hançer hasarı. E, burada biliyorsunuz daha pet yok. Olaylara pet devreye girmedi. E, zaten burada da kolay bir kesim olduğu için daha rahat hallediliyor. Hasarımız çok güçlendi. Daha da inşallah arttıracağız. E, olmadığım süreçte, yayın yapmadığım süreçte çarımıza güzel upgrade'ler koyduk. E, hançerimizin tabi dokuz olması çok güçlendirecek. Şu an zırhımız çok zayıf ve arkadaşlar hala güzel bir zodyaklı kuşağımız yok. İnşallah e, kuşağı da geçeceğiz. E, inşallah kuşağı da geçeceğiz. altı iki yüzleri gördük arkadaşlar. Mavi şebnem basmayı unutmuşum. Chat'te Kerem'imin yazdığını gördüm. E, mavi şebnem de gelince altı dört yüz bile vuruyoruz arkadaşlar. E, çok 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 güzel bir hasar bu maşallah. altı dört yüz bayağı canlı bir hasar abi. Net canlı bir hasar. Lezzetli. Dostlar metin hasarını da göstereyim. yirmi bir K da metin hasarımız var. Ee, burada yirmi K olay biraz kritik. on K yirmi K bu hasarlar hep lezzetlidir artış olarak. Metin hasarımız da bu şekilde. Ya şu an zaten meleği zaten rahat kesiyorduk. Artık rahatın da rahatı bir kesim yapıyoruz. Yani hani inanılmaz rahat kesim yapıyoruz. Ee, Sıkıntısız yani. Meleğe devam, güçlenmeye devam. Böyle yani. Olay sistem bu. Dostlar Titan'ımızın borcunun bir kısmını veriyoruz. Yeni aldığımız Titan kalkan. sekiz won daha borcumuz var kardeşimize. Bu Titan elli S T R'si için aldık bunu. Bir de dokuz. Kardeşimiz de anlayış gösterdi. sekizi yarın vereyim dedim. Para var da şimdi hançeri ve kuşaklık yayı halletmek istiyorum. Onlara odaklanacağım birazcık daha. Dostlar şöyle de biz size stok göstereyim birazcık. Şöyle bir yayımız var. Ee, bunun altı yedisi çok güzel gördüğünüz üzere ama artı yedi ortu yok. Bunun ortunu ve e, efsunlu ve artısını halletmeye çalışacağız. Bir de buzunu halletmeye çalışacağız. Elimizde hala bir sürü efsunlarımız var. İnşallah bugün e, Zodiac yayımızı nihai haline getirmeye çalışacağız. Burada güzel bir metal stoğumuz da var. Aytaş stoğumuz da var. İnşallah şansımız yaver gider dostlarım. E, stoklarımız bu şekilde yani. Onu da halledersek şimdi Hydra deneyeceğiz. Yaydan sonra kesin hallederiz. Bu halimizde bir deneyelim. Yaydan sonra Rah Hydra'da rahata düşer iyice. Dostlar deniyoruz Hydra'yı. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi şu an hançerlerimiz Duo'mun da benim de sekiz. İkimizin de kuşakları vesaire yok. Yani e, birazcık daha fantazisine bir deneme. E, beşlik enerji basılı kaldı. O çok kötü oldu. Şu an siz kameradan göremiyorsunuz ama bana inanın ve güvenin. Beşlik enerjimiz var. Beşlik enerji birazcık problem. E, diğer artılarda vesaire zırhın artısı çok zayıf. Ama işte zaten bir görmek istiyoruz kendimizi, ne yapıp ne edeceğiz. Balık vesaire biraz aldım. Ha, balıkta bile eksik var yani. Şu an zarganam yok, uyduruyorum. Hamsim falan yok. Hani alınabilirdi aslında, evet şu an aklıma geldi. Siz de hasarı tahmin edin. Ne vuracağız? Ee, hadi bakalım boss'a vururken geliyorum. Tahmin edin ne vuracağız Hydra'ya. Dostlar hadi bakalım şimdi bütün ürünlerimizi basalım.
Hatta
Ee, kesmeye çalışan punçumuz da var. Umarım bir şey eksik basmıyorumdur. Siz de tahminlerinizi yaptınız diye düşünüyorum. Bakalım duomuzla. Duo meleği, ya şu, Hydra pardon. dokuz on falan görüyoruz arkadaşlar. on güzel bir hasar. E, beşlik enerji olması şu an tabii büyük sıkıntı. E, ama hasar güzel abi.
Ha, bayılttım.
Benim, ben de bayıldım kanka. Spos'u da bayılttım, ben de bayılttım. Eline sağlık. Kesebilir miyiz acaba ya? Allah. Dur yaşam yaşam.
Kesilecek.
Yaşam yaşam yaşam.
on K ise kesilir.
Vallahi arkadaşlar hızlı kestik ilk kafayı biliyorsunuz. Son kafa sıkıntı. Chat de böyle tahmin etmişti. Bence YouTube'um siz yedi buçuk falan tahmin etmiştiniz diye hissediyorum. YouTube'um. Kusura bakmayın ya. Öyle his düşündüğünüzü düşünüyorum. Hadi bakalım. Hasar güzel. on K bence kötü bir e, hidra hasarı kesinlikle değil. Dediğim gibi. Daha petimiz yok yani. Hani pet gibi önemli bir ürünümüz yok. Hani kuşağı yok diyemem çünkü sonuçta bu kuşağın da verdiği şeyler var. Bir S T R var. Ama tabii ki güzel bir Zodiac'a geçmek çok etkileyecektir. Zodiac'ın önce Efsun'a mı uğraşayım? Önce artıya mı uğraşayım?
Önce altı şey elemente mi uğraşayım bilmiyorum. altı yedisi hazır bu arada Zodiac yayımızın ve çok elit bir altı yedi. E, sekiz metin ve düşük rütbe. Mükemmel bir kuşak olur ve mükemmel bir e, para eder diye düşünüyorum. Ürünlerimizi unutmayalım. Şu an iki kafayı kestik. E, gemi direği böyle. Ne olacak acaba? Ne olacak acaba?
İ- İlkay sen kaç vuruyorsun?
Çok yakın. dokuz buçuk.
Duomuzun hasarı da böyleymiş arkadaşlar.
Kestik kestik.
Merak edenler varsa duomuzun hasarını da duymuş oldunuz.
Kestik kestik.
Hadi bismillah. Eğer bir sıkıntı olmazsa bir elimiz yaşamda olsun. Bir elimiz yaşamda olsun. Yeşil iksiri basalım sürekli gittikçe. Çözme atıyor ya bu boss. Bu boss çözme atıyor. Ya onluk enerji yok şu an. Çok önemli bir ürün. Ee, yaşamı koyuyorum abi.
Sakın ölme.
Riske atamam. Yaşamı direkt koyuyorum. Gemi direğini de göstereyim size. Ama ürünler bitiyor diye de o envanteri de açmak istiyorum. Dur şöyle yapayım. Şöyle olunca hem her şeyi görürüz. yüzde otuz diyor. Allah çok çok kritik. Çok şey şu an. Çok yakın arkadaşlar. Ee, hadi oğlum. yüzde yirmi kesemeyebiliriz. Kesemeyebiliriz abi. Kesebiliriz. Kesebiliriz. Kesemeyebiliriz ama dipte çok hasarımız düştü. Hasarımız dipte çok düştü.
Bir daha can basma.
Can bastı.
Basma, basma, basma.
Çok yakın. Çok yakın. <laughs> Arkadaşlar Duo Hydra başarılı. Ee, tebrik ediyorum Duo'mu da biz de ekibi de. Vallahi Duo Hydra arsız bence. Petsiz. Çok keyifli oldu. Daha dediğim gibi şimdi şu parayı da harcayacağım. Bu parayı da verimli harcarsak artık mele yaralarına bir Hydra sokarız diye düşünüyorum. Dostlar eldiven yok ama e, patlatıyoruz yani dedim. Burayı gösterelim dedim yani. Şöyle bir taklayla patlatım. Şöyle bakalım, burada zaten hiç fena bir drop yok. Bir sandık görüyorum hemen. Bir sandık görüyorum. İki görüyorum. Kan görüyorum. Üç görüyorum arkadaşlar. Şu an aslında okey de olduğu için çok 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 anlamlı değil. Ee, ama inci, vırsırt, yan loot falan birazcık daha anlamlıdır diye düşünüyorum. Ee, Duo Hydra yapan yoksa ee, şey de olur. Bu yan zırhlar da biliyorsunuz canavar zırhlara çevrildiği için bir tık satılma mantığı olabilir arkadaşlar. Dostlarım şimdi ilk işimiz e, bunun bir elementine biraz bakalım. İki tane elimizde element var. Bunları diyorum atalım. E, altıda buzun yazısı olan güzel başlangıçlı bir yayımız var. İnşallah güzel olur. Başarısız geldi arkadaşlar. Bir tane daha atıyoruz. Başarılı geldi. Allah'ım ne olur güzel bir element gelmiş olsun. İlki altı idi. on oldu hoca. on oldu hoca. altı on. on kötü değil sanki. Sanki kötü değil. Kekre meleği altımıza bu çarımızı e, veriyoruz arkadaşlar.
Güzel güzel.
Kekre meleği altımıza e, veriyoruz. Kekre meleği altıda nelerimiz var? Yine onda da e, efsunlarımız var. Hemen o çarı ben size ekranı vereyim. Buradan da efsun atacağız hızlı bir şekilde. E, yayımızın arkadaşlar altı yedisi gördüğünüz gibi çok elit. E, inşallah güzel de bir efsun yakalarız. E, bağlı arttırmalar on dört beş eksi yirmi dört ort.
E, bece patladı diye geçer. Evet, devam ediyoruz. yirmi yedi ortalama, eksi altı ortalama, on ortalama, altı çeviklik, yirmi altı ortalama geldi. Hadi oğlum güzel, sanki böyle bir başlangıç güzel gibi. Şöyle bir elli orta yayımız olmasın mı? Ee, değil mi? Ee, tabii ki arkadaşlar yirmi beşin katları olan, e, kırk, kırk dört, kırk sekiz, e, bu ortlar kıymetli ortlar biliyorsunuz, e, dostlarım. Yanı olan bir kırk bizim için şahane olabilir. Delicisi vesairesi olan. yirmi altı ortalama, on iki ortalama, yedi ortalama, yirmi bir ortalama, on dört ortalama, on iki ortalama. Burada biraz hızımı alıyorum. Eksi dört, beş, bir, beş, yirmi sekiz geliyor. yirmi geliyor arkadaşlar. Buralarda çok gezdi. yirmi yirmi sekiz balyalarında çok gezdi. Bir yirmi daha geliyor. Bir beş geliyor. Ee, sekiz görüyorum. Eksi iki görüyorum. üç, on dört, eksi iki, yirmi sekiz, bir adet daha geliyor. Ee, yedi, e, ort yok. Eksi beş, eksi dokuz, iki, eksi on bir, dört ortalama, üç ortalama, eksi on bir, beceri geliyor. yedi ortalama, yedi ortalama, on bir ortalama, yedi, iki, yedi, birazcık bozdu. Birazcık bozdu. yirmi, yirmi beş, otuzlar oralarda takılıyorduk. Birazcık aşağılara düştü ve, e, efsun sayımız oldukça azaldı arkadaşlar. on ikilerdeyiz. Maalesef gittikçe azalıyor ve, e, ort göstermemeye başladı hiç. Zaten hani gösterdi de yirmi beşti ama bir yirmi bir geldi. on bir geliyor. dört, beş, eksi beş, on beş, on altı ve sonuncu on iki geldi dostlarım. Hiç güzel bir maalesef göremedik. Ee, niye göremedik ya? Dostlar bu çarın, e, bu arada son sandığı kalmış. Onu unutmuşum. Ee, onu şimdi aldım. Posta yanıyordu. Bir de buzun yanısı da atayım dedim. Hadi bakalım. Başarılı dedi arkadaşlar. Lütfen şimdi bizim için kaç olması önemli? on iki önemli abi. on bir olmaması lazım burada. on bir.
on altı. Hadi be.
on bir arkadaşlar.
Ulan S T R'de on dört. Tüh.
Evet, inanılmaz talihsiz oldu arkadaşlar. Belki son on şeyiyle yirmi yedi geldi. <laughs> Biraz unlucky oldu. <laughs> Arkadaşlar. Ya on iki olsa elementi fazla gelecek. Ay anasını avradını ya. Lan oğlum çok kötü oldu ya. Vallahi çok kötü oldu arkadaşlar. iki olacak, üç olacaktı on iki olsa. Tabii etkilerdi. Bir buz bir buzdur. Silemeyiz de yani, öyle bir hizmetimiz yok. Ee, maalesef bu çar bayağı bizi, e, ne derler, hezimete uğrattı diyebiliriz bu çarla ilgili. Bir tane daha çar efsun atacağım. Ee, sonra artıya yoğunlaşacağım. Dostlar bir tane doksan bebek çarımıza bir girdim. Ee, sürprizlerle karşılaştık. Bunun sandıkları duruyormuş da. Bunun sandıklarının durması ne demek? Mükemmel bir haber demek. Ne mükemmel bir haber? yetmiş yedi tane kor. Yuhu. Şimdi buradan bakalım ne üreteceğiz. Ee, Ender'de gelirim arkadaşlar. Sadece bu çar kasma olayı bu. Sadece.
Birinci envanterde sandık var demişler. Aynen öyle. Bir onu da görmemişim.
Şey, doksan dokuz skor olması lazım. Evet.
Evet. Ee, yetmiş yedi. Hala mı sandık var? doksan dokuz skor niye olmadı?
Bir tane açtık o zaman.
Bir tane açmışız.
Bir tanesini önden açmışlar.
Önden açılmışız bir tanesi. Bu da arkadaşlar küçük bir sürpriz oldu çarımıza. Şimdi bunun da efsunlarını atıp arttırmaya geçeceğim. Şey arttırma diyorum, artı basmaya geçeceğim. Ender'de görüşürüz. Bu da bize güzel bir sürpriz oldu. Bunda da şimdi efsunumuz var. Buz yazımız falan filan da var da onları tabi kullanamıyoruz verimli. Arkadaşlar bakalım sürpriz çarımızdan kaç para çıkacak. Bir de bir demeyi çok severim. bir de bir dedim. iki de iki demeye bayılırım. iki de iki diyemedim. üçte iki dedim. Yakut geldi. Güzel. dörtte üç. beşte dört. E, bu, bu yanıyor mu? Bu yanıyor. O zaten önemsiz. Bu da güzel. Oo, güzel bir ummadık güzel bir para mı? Oo, vallahi iyi para. Vallahi unuttum. Bir de ortumuzu getirir misin güzel kekremeleyi beş çarım? Ort getirir misin? Sana acaba sorsam. Ort getirebilir misiniz? Çarım benim. Getiririm diyor. Duydunuz değil mi? Getiririm dedi. Hadi bakalım. on dokuz, bir, oksi on bir, beş, beş, on iki, on, üç, iki, bir, dokuz, üç, on beş, on beş, eksi bir, on dokuz, sekiz, beş, on yedi, beş, yirmi beş, bir de elli beş daha. yedi, on bir, on beş, dört, iki, sekiz, altı, yirmi yedi, yirmi yedi yok. sekiz, altı, on iki, bir, yedi, üç, yirmi sekiz, yirmi sekiz, on delici, on şey. Aa yok. üç delici. Bak bu mesela kırk sekiz olsaydı deliciyle şeytan da vardı. Çok güzel olurdu. yirmi bir, sekiz. Hadi oğlum bu çarım. yirmi yedi. Hadi güzel çarım. Sende bir potansiyel var gibi. Hadi aslan çarım benim. Hadi güzeller güzeli çarım. Sen halledeceksin. Simya şansın da iyiydi. yirmi bir on delici. elli bir olsa olurdu. on dokuz, on üç, on iki, yirmi dokuz, sekiz zeka. elli dokuz olsa olurdu. E, altı, üç, beş, dört. Hadi bu çarı iyi gösterdim bu oğlum. Hadi oğlum bozma. Bozma oğlum, bir kırk üstü. Bir kırk üstü aslan çarım benim. Hadi güzel çarım. yirmi iki, dokuz, eksi yirmi bir neyle? bir, altı, eksi on üç. Hadi oğlum çarım az kaldı ya. yirmi yedi bir tane daha. Oğlum hani kırk üstü nerede ya? Ya kırk üstü yok mu bu oyunda hiç? Lan otuz üstü de gelmedi halledeceksiniz. He o da doğru. E, e, birazcık artı basımına geçelim. Arkadaşlar şimdi asıl a, asıl baba çarımıza geldik.
Tılsım çıkarsa zenginiz.
Şimdi burada yıldız hazinesi var. Bunlar tılsım çıkabiliyor. Bunlardan da zodyak çıkabiliyor. Önce hidralarımdan bir şansımızı göreyim. Bu arada bu hidra sandıklarından cadı istiyoruz arkadaşlar. En çok istediğimiz şey cadı. Ee, en çok cadı istiyoruz. Ee, en çok Sandıkları keşke satsaydık ya. Bunlar niye sat? Ama ilk tur ya. Ondan açtık günah olmaz diye. Tamam, burada kötü şansı açtık. Hop! Zodyak bıçağı çıkardım lan. Hop! Şarap. Şem bandı. Lan bıçak çıktı işte. Lazım olsa çıkmaz ki. Yıldız hazinesi. Bir de ondan da sura zırhı çıktı. Sura seti hazır. Sura mı dizsek? Bu bir işaret mi acaba? Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni bir de abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.